Yakın tarihin en önemli görüşmelerinden birisi olur. Çünkü bu sadece bir Sedat Peker meselesinden öteye gidecek, değil mi?
Ve şimdi burada görüyoruz ki Sedat Peker'in Türkiye'ye gelişinin yolu çok ciddi bir şekilde açılıyor.
Ee, Devlet Bahçeli ile mi görüştü Sedat Peker?
Aynen. Sedat Peker, Devlet Bahçeli'nin henüz hastaneye kaldırılmadığı dönemde Devlet Bahçeli ile telefonda görüştü. Ve aslında temas sadece M H P Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter'le sınırlı olmadığını en tepeyle, yani Devlet Bahçeli ile Sedat Peker'in görüştüğünü açıklıyoruz.
Yakın tarihin en önemli görüşmelerinden birisi olur. Çünkü
Bana diyor çevremdeki insanlar sürekli şunu söylüyorlar diyor. Diyor ki bana af çıkacak, öyle Türkiye'ye dönebileceksin dediler bana diyor. Ama diyor ki ben suç işlemedim. Ben afla Türkiye'ye dönmem. Ben çünkü zaten suçsuzum diyor.